Ben benim. Ben neysem oyum. Kendimi sevmeyi öğrenmeye hazırım. Özel ve biricik olduğumu kabul ediyorum. Sevmeye ve sevilmeye layık olduğuma inanıyorum. Ben seven ve sevilenim. Ben sevildiğimi biliyorum ve sevildiğim için şükrediyorum. Şükürler olsun. Herkes beni olduğum gibi seviyor. Ben herkesi olduğum gibi seviyorum. Ben sevgiyim. Sevgi benim içimde. Kendi değerimin bilincindeyim. Ben değerliyim ve sevilenim. Ben tam ve mükemmel olduğumu biliyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Kendimi seviyorum. Saygı duyuyorum ve onurlandırıyorum. Kendimi sevgiyle onaylıyorum ve rahat bırakıyorum. Kendime karşı anlayışlı ve sabırlıyım. Sevgi sürekli olarak beni sarmalıyor. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. İçimdeki çocuk güvende ve mutlu. Her geçen gün daha çok kendim oluyorum. Var olduğum için şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Ve öyle de oldu.